Herkese tekrardan merhabalar. Bugün e, Whimsy Store Challenge'ın, e, Whimsy dedim pardon. <laughs> Not so Berry e, Challenge, Not So Berry Mint jenerasyonunun e, on beşinci bölümünde, on altı yok, on yedinci bölümündeyiz. Ay kafam çok karıştı. <laughs> on yedinci bölümündeyiz. E, neredeyiz? Ne yapıyoruz? Nasıl gidiyor? Hemen onlardan bahsedeyim. E, İkizlerin doğum gününe bir gün ya da iki gün var, tam hatırlayamadım. Bu yüzden de e, <clears throat> Komorebi'ye geldik. Ve hani hem onların doğum gününü kutlarız hem de hazır yazken burayı bir de yazın görelim istedim. Bu şekilde ilerleyecek ve daha sonrasında belki de yeni bir sürpriz olabilir. Belki yeni sürprizler bekliyor olabilir bizi. Bunu bilmiyoruz. İlerleyen şeylerde göreceğiz. Evet. Ne kadar hızlı, heyecanlı bir giriş yaptım ben öyle. <laughs> Tamam, artık durabilirsiniz tatlışlar. Ne oldu? Ee, ben yaklaşık işte iki bölüm mü? iki ya da üç bölüm oynadım, tam hatırlamıyorum. Sim, pardon bölüm değil, sim günü oynadım. Ve çocuk işte bebeklerin doğum günü bir gün kaldı. Ee, bu sırada ne oldu, neler oldu? Hemen onlardan bahsedeyim. Şöyle ki Mackenzie ayağını burktu. Ee, ve daha da önemlisi Adrian şey oldu. Ne oldu? Ee, level atladı diyeyim yani işte. Promosyon <laughs> al. Ben bunu niye söylüyorum? Terfi etti ya, terfi etti. Terfi etti. Ve artık bir gizli ajana doğru yol alıyoruz Adrian'la beraber. Güzel bir para aldık. Güzel bir miktar para aldık. Peki bizim paramız neden bu kadar çok? Hile yapmadım. Yanlış anlaşılmasın. Ee, evde birkaç şeyi sattım. Bunun sebebini dediğim gibi bölümün ilerleyen zamanlarında göreceğiz diye düşünüyorum. O zaman önce bir e, Mackenzie güzelce bir Scarlett'ı beslesin. Daha sonrasında Aa, burada Boris'le beraber yüzün. Boris de yaşlandı artık yavrum. Yeni şeyler denemeye ihtiyacı var çocuğum. Gelsene. Birazcık Komorebi'yi gezelim istedim ya. Çünkü bilmiyorum, geçen geldiğimizde çok hoşuma gitti açıkçası. Buranın atmosferi, buranın işte e, doğası, bilmiyorum. Ben çok beğendim. Yani özellikle şuna bakar mısınız yani?
Bu ne ya? <laughs> Bu ne yani? Ve hani belki sadece ben beğenmemişimdir. Belki beğenen başka birileri de vardır. Bilemiyorum. Bilemiyorum. <laughs> Bilmiyorum. O yüzden onlara bakacağız. Neler olacak, neler görecek hep beraber test edeceğiz. Hazır buraya gelmişken ne oldu be? Bence ee, bir lounge'a gidebiliriz. Neredeydi? Buradaydı. Mackenzie ile beraber bir lounge'ı ziyaret edebiliriz. Bebişler kalsın. Çok e, yani. Bilmiyorum ya. Şeylerle oynamak, e, infants'larla oynamak benim için birazcık e, çileye döndü diyebilirim açıkçası. Parti kıyafetini giy. Burada birazcık lounge'a bakabiliriz. Çok güzel gözüküyor. Buraya ne yapıyoruz? Ha, ışıkmış. <laughs> Buradan içki alalım.
Yes.
Order drink. Grup için. Şöyle birazcık kafalı bulalım ya. <laughs> Bilmiyorum, buraya gelip de Hot and Smoky diye bir şey varmış. Bunu içebiliriz. Bu arada Mackenzie'nin dediğim gibi ayağı burkulduğu için bu, bu şekilde yürüyor.
Mm-hmm.
Rugi! Yakalo Gogala!
Grubu donat.
Okarus.
<laughs>
<laughs> Thankira. Climp. Tulane. <laughs> Vipid Palifa.
Gel beraber. Mackenzie sen de otur.
Palaza.
Ama bak buraya otur diyorum, anladın mı?
Palasa.
Hani şunu yapmasın şu simsler. <laughs> Simler. Pardon? Hanımefendi. <laughs> Hanımefendi, o benim içkim. Bunu kabul edemem. Evet, biz burada eşimle beraber, nişanlımla beraber içki içmeye geldik. Sizin yaptığınıza bak yani. Birazcık muhabbet edelim Adrian'la. Bence çünkü uzun zamandır hiç doğru düzgün bir şeyler yaşandığını hatırlamıyorum.
Dodavek.
Sadece işe git, okula gel, işe git, okula gel falan.
Ovambo Varug.
<laughs>
<laughs> Fire.
Exapulu. Yifka Bumzoi.
Bebek isteyip istemediğini soralım bence Adrian'a şu anda.
Falanis Pitfall. Vivanj.
Bir de özür dile,
Yes.
Squaz Nelcher.
neden?
Lanji Chilo. Plinze Sharg. Pinaruja Sapa.
Kıskanmış.
Axine Flibooty.
Bon and Gravi?
Hmm. Mm-hmm.
<laughs> Oh, Yibs. Wib Wap Tanf.
Ah.
Şu anda bebek fikrine açıkmış bu arada Adrian.
Hey. What's up, Dibs?
Çok
Yibs. Uh-huh.
Ah, Bombadoy.
hoşuma gitti. Aynısını sen de Mackenzie'ye sor.
Frida.
New Yep Fanoi?
Mm-hmm.
Ha, Bombaday.
Narla Pomo.
Şu anda bebek istemediğini söylüyor Mackenzie.
Noon. <laughs>
<laughs> Ama Mackenzie zaten çocukları da istememişti bildiğiniz gibi Scarlett ve Jasper'ı.
Bausu Forbe. Philpa
Uh-huh.
Ama sonrasında bir e, barış
Wambo. Grihao. Tabe. Jawada Blindi.
Uh.
yaşandı aralarında diyeyim.
Seneke. Brett New Silboy.
Uh-huh. Arb.
Squamish Nemu.
Bu yüzden
Uh-huh.
Murno Jessanoi, huh?
bilmiyorum yani, belli olmaz.
Ah.
Ne olup ne olmayacağı.
Oh.
Onu sevdiğini söyle.
Yeah, Garza Warbe. Tabe.
<laughs>
<laughs>
Çok uzun zamandır bir şeyler yaşamıyorsun.
Funky.
Oh, <laughs> Vadish. Bluggy Bloony Nagana Shmoony New.
Ne?
<laughs> Yeah.
<laughs>
Beni gerçekten seviyor musun yoksa gerçekten <laughs> sadece söylüyor musun dedi.
Naya Vuya.
Yani bence Mackenzie sevmese söyleyecek bir kız değil.
Noon.
Hani şey yapar. Bence bun, bunca zamandır beraberler yani.
Uh, Zom. Miku.
Aha. Anjim.
<gasps>
Susu Tarif.
Ah.
Biraz konuşun, bir şeyler paylaşın.
Yishla.
Huh?
Sonra da ee,
Renishu. Shishtawa.
Huh. Yeah.
Jasper nerede? <laughs> Jasper. Gitsene eve çocuğum.
Wabarani Bayumi.
Sonra belki drink, ha, yemek
Sibu Anamov.
Skisna Poshi. Rugi Payun. Saruga.
söyleyebiliriz birazcık.
Zappin Quarjabin. Shimre.
Pizza and hummus söyleyelim.
Lonsubsarde. Robatsa Yibo. Snebara. Ibna.
O sırada e, Adrian bir lavaboya gitsin bence. <laughs> Burası ne yeri acaba? Daha lunch tarzı, yani tam lunch'ın lunch'ı gibi duruyor. Tanışabilirsin yeni insanlarla. Summer Holly. <laughs> Summer.
<laughs> Soul.
Susu.
Floy Masharnu?
<laughs> Birazcık misçiflik yapalım zaten insanlara.
Oh, Yoyo. Oh.
Nibui.
Yibs.
Oh, in a bosh.
Benimle flört etme.
Bombor.
<laughs> Aa, ölüm haberi.
What? <laughs> What a...
<laughs> Gerçekten
Dwee. Farobi Physique. Fazoob. <laughs>
Yibs.
Zisamba.
Sharuna in a preb.
Mackenzie'ye o kadar şeyim ki yani
Oh, in a bash. <laughs> Bippa
bilmiyorum.
Uh.
Uykusu geldi.
Washinoiba.
<gasps>
Konza, huh?
Aa,
Winde.
Ito, aa, Ito ailesinde neler oluyor? <laughs> Önemli bence.
Uh, Cipolla? Oh.
Bu muymuş bizim yemeğimiz?
Exinda.
Yemekler yensin.
Dorsey.
Gana Shuna.
In a preb.
Tharb Bennett.
Hemen geliyorum. Geldim. Çok affedersiniz gerçekten. <laughs>
Snubara. Dubna Timfi. Watanini Chop.
Ah, Glenohosi.
Nisa Faba.
Uh-huh.
Tomono Paz.
Sheemsda.
Kıskançlık ne alemde?
Buma. Samzo Mog.
Turinga.
Bonji.
Herhangi bir şey yok şu anda.
Ah, Shali Pratt.
Wabista Bay. Ginabo.
Reef.
Oh.
Ooh, yuckney. <laughs> uh.
Plarg.
Ne Adrian? <gasps> Bu ne be?
Vobe Pinella. Zimba.
Eve gidelim. Bence yine de güzel bir geceydi bu arada. Ve bu geceyi ben güzel bir şekilde sonlandırmak istiyorum. Her ne kadar ikisi de yorgun olursa olsun. Mackenzie'nin yürüyecek çok yolu var. <laughs> Adrian eve girdi. Bir de mesela yani hani en azından şuradan şuraya gittikten sonra bir yükleme ekranı verme, anladın mı Sims yani? Neden yapıyorsun <laughs> bunu?
Huh.
Yavaşlatayım mı yürüyüşe bakın.
Ah.
Bir yandan da telefonla mesajlaşıyor yani. Tabii ayağını burkarsın. Ve geldik. Ee, önce bir tuvalete girsin Mackenzie. Bunların hiçbir şey yapamıyorsun değil mi? <laughs> Gel bu tarafa yürü. Sen de odana git. Ve bence artık bazı şeyler için zaman geldi diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sizce de öyle mi? Ama bu nedir? Evet, kıskanmış. <laughs> Mackenzie bayağı bir kıskanç durumda şu anda.
Kuzum. Tamam, Adrian ee, Scarlett'ı uyutsun. Nasıl uyutacak bilmiyorum, o da ayrı bir konu ama.
Kino.
<laughs> Oh. Finna growl.
Acaba uyutmadığı için mi şey yapamıyorduk? Bunu da hemen bir deneyeceğim. Yine deneyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi e, şeyin, hani onlara ait bir krip aldım. Bu şekilde koyuyorum. Sonrasında da uyumaya bırakıyorum. Yine çok affedersiniz, hemen geliyorum. Ve geldik.
Oh. In here. Oh, on. Ah. Yatafina. In here.
Böyle elinde mi uyutuyor?
Oh, bueno, Sonny.
Tekrar deniyorum gördüğünüz üzere. Tekrar <laughs> ve tekrar deniyorum. Ve yine ayaklarda. <laughs> Çok saçma ama ne yazık ki böyle. O zaman bence e, bu kıskançlığın üstüne Adrian ve Mackenzie bir
Fruit A.
yapma ya. <laughs> Çocuk burada durmasın. Hayır, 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 hayır. Gel buraya. Evet, tamam. Ve <clears throat> bu arada woohoo yaptırmadım galiba. Trap Baby yaptırdım.
Zabi Zabi.
Bilmiyorum. Galiba.
Junkie.
<gasps> Aa, evet. Ve asla bir koruma yok. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Uyu bakalım. Bırak çocuğu yere, yani yapacak hiçbir şey yok inan. <laughs> Ve bence artık toddlerların tanışması için güzel bir, e, şey olacak. Doğum günü kutlamamız. Bu yüzden de, e, mekan tabii ki de en yakın arkadaş <laughs> olacaktık. E, bu yüzden de Angela ve Angela'nın çocuğunu doğum günlerine bence çağırabiliriz. Gerçi Angela'nın çocuğuyla tanışmıyoruz ama onu Angela'dan halledeceğim gibi duruyor. Güzel, herkes uyuyor. Mükemmel. <laughs> Evde bir huzur var. Ee, mesela şey yapabiliyor muyuz? Um, gift. Gift alalım. Hediye alalım çocuklarımıza. Bence bu arada, e, şey Mackenzie kesinlikle gülü verecek. Ama Adrian'ın tabii ki de ha bunu verir birisine, ama diğeri için kesinlikle bir hediye alması gerektiğini düşünüyorum. Ee, purchase gift dediğim zaman da bilmiyorum, bir lama alabilir yani. Ee, o zaman Adrian uyansın ve <laughs> Jasper'ı beslesin. O sırada da ama Mackenzie uyandı. Tamam, o da olur. Mackenzie, e, bence bir artık Aa yok, pardon, doğum günü için şey yapacaktım. Çok affedersiniz. Nereden kalmıştık? Hmm. Vacation'a katılmaya davet edelim Angela'yı.
Oh, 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 yips, yips.
Şurası buglandı herhalde.
Oh, Preppy.
Tabii, tabii yani çocuk en az üç gündür falan dağıtıyor etrafı.
On Genie.
<laughs> Evet.
Oh, Brenna.
Angela gelmiş bulunmakta. O zaman Angela'yı da kontrol ediyorum. Ve çocuğumu çağırıyorum. Ee, action. Kontrol. Boş ver, gitme işe. Bugünlük. Angela'nın bir hemen aile durumuna bakacağım. Çok merak ettim çünkü. <laughs> Aa, daha sadece bebek. <gasps> Kiyoshi'denmiş. Yalnız e, aynı anda doğmuşlardı diye hatırlıyorum. Bu yüzden bence bir e, ben Angela'nın evine gideyim. Çocuğu bir doğurayım falan filan. Büyüteyim yani. Böyle bir şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. O zaman e, hemen bir gidiyorum. Sonra geri geliyorum. Arkadaşlar çok kaldığımız yerden olmasa da e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi parti vermeye çalışıyordum en son. Onun için bir hemen bakayım. İşte doğum günü partisi diye düşündüm ama hı, buldum. Mackenzie yüzüyor. <laughs> Evet, bir havuzdan çıkalım. Otların arasına girelim ve
Hule Nagalna. Nebahana. Nubim Shori. Shalbo.
hı. Ee, böyle yeni ama yok. Tamam. Birthday party veriyoruz. Birthday sim Scarlett ve Jasper oluyor. Ee, şeylerimiz Angela oluyor. Tabii Angela'yı dediğim gibi şey yapıp arkadaşlarını da davet edeceğim ve e, pardon ailesini de davet edeceğim. Ve ben Kiyoshi'yi de davet etmek istiyorum, iş arkadaşımız olan, çünkü öyle. <laughs> Herhangi yerimizde tabii ki de neredeyiz biz?
Bu, buradayız. Buradaki rental'da yapacağız. Hemen bir kek hazırlayalım. Ee, ben tatlış Rose Jane'imiz için kesinlikle aslında kırmızı kek <laughs> hazırlamak istiyorum ama kırmızı kekim yok. O yüzden pembe kek hazırlayacağım bulursam. Strawberry cake yapalım. Hı, güzel. Ee, Angela geldi. Hemen bir Angela'yı kontrol edelim. Angela. <laughs> Angela'ya tık tıkla tıklayamıyorum. Konuşamadım da. Angela? Yok, tıklayamıyorum şu şekilde. Peki. Yürüyüş de yalnız şey. Ee, bir daha kontrol etsem belki tıklayabilirim o zaman. Yok. <gasps> Scarlett Angela'yı sevmiyor bu arada. <laughs>
Noiva.
Nurture Closenex.
Yok, Angela'ya tıklayamıyorum.
Seneke Galimbi.
O zaman
<laughs> My beach.
madem tıklayamıyorum, ee, ben de Kiyoshi'ye. Kiyoshi'yi kontrol edeceğim. Niye tıklayamıyorum ya? Ah, sinir oldum. Şaka gibi.
Eh, Narble for boy. Zabris Force.
Ah.
Allah Allah.
Kobe? <laughs> No beam flurba.
Peki, maalesef istediğim gibi bir durum söz konusu olmayacak. Bunlara candle ekleyelim.
Arg.
Ee, biraz Angela ile konuşalım.
Oh. Ooh, Snowball Beach.
Ah, turn her up.
Naramu.
<laughs> Neyse, doğum günlerini direkt kutlayalım bence o zaman. Ee, ilk doğum, ilk doğan Scarlett'tı diye hatırlıyorum. O yüzden Scarlett'ını önce kutlayacağım.
Oh.
Uh-huh.
Scarlett emekleyerek ve bir yandan da sürünerek gelmeye çalışıyor. <clears throat> Evet.
Monala Biff. Oh, Niborf.
Nasıl yani? Babası da gelsin.
Shupaza. Ah, Chargy Hespa.
Neden olmadı? Hemen bir açımızı da ayarlayalım. <laughs> Bikinili Mackenzie ve sonra <laughs> çok mutlu Mackenzie.
Aww. Uh-huh. Ooh. Ooh. <laughs>
<laughs> Çok tatlısınız. Scarlett e, meraklıymış yani, böyle her şeyi araştırmayı seven bir ve inanılmaz yapışkan bir çocuk ve bozuk.
Ooh. Oh.
Ee,
Boma Day.
şimdi sıra Jasper'dan. Düzelteceğim bu arada, hiç merakınız olmasın.
Ugh. Oh, Benja.
Blow, blow out. Jasper'ın da doğum gününü kutlayalım. Koş koş koş. Böyle aralarında çok şey yoktu.
Nisa. Nubu. Ooh. <laughs> Kubo Borpna.
<laughs> Ve Jasper da büyüdü. Jasper da Fasih ve Charmer. Çok alakasız yalnız Fasih ile Charmer ya. O yüzden bir daha yapıyorum. Clingy ve Silly. Tamam, uygundur. <gasps> Kırmızı saçlı büyüdü.
Bim Diola. Nabur.
<laughs> Şaka mısın sen?
Oh.
Tabii e, yüzündeki şeyler gitmiş bir anda falan böyle.
Loss Abyss. Oh.
Yemeğe çağıralım herkesi.
Bar.
Angela'nın artık evine gideceğim.
Aw, yibs. Mm-hmm.
Oradayken
<laughs> Do.
yapmaya çalışacağım. Ve bir şey büyüteceğim yani. Hı. Tabii bir yandan da e, biz
Axawa. Skiba Glosh. Oh, Waboose.
Florib Essenor. Brain Gumma.
Mod yapalım ve çocukları birazcık düzeltip geleceğim. Hemen geliyorum. Evet, geldik. Bu karşınızda gördüğünüz minnak Scarlett. Ama neden kaşları siyah olmuş bilmiyorum. Hı. Bu Scarlett. Scarlett'ın günlük kıyafeti. E, formal kıyafeti. Uyurken, partideyken, yüzerken, sıcak hava ve soğuk hava kıyafetleri. Bu yakışıklı bey de Jasper. Jasper'ın günlük kıyafeti bu şekilde. Ee, işte düğün tarzı kıyafetleri, uyurken, <clears throat> partideyken. Beğenmedim bu arada yani. <laughs> Ama doğru düzgün kırmızı da bulamadım, o yüzden bu şekilde devam ediyoruz şimdilik. <laughs> Yüzerken, sıcak hava ve soğuk hava. Bu şekilde ayarladım. Ve oyuna geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, artık bu bölümü burada bitiriyorum. Ee, Jasper'la Scarlett büyüdü ve asıl olaylar bence as- diğer bölümde olacak. O yüzden beklemede kalın diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.